Kadınlar her zaman hayatın en temel yapı taşlarından biri olmuştur. Ancak toplumda karşılaştıkları şiddet, taciz, cinayet ve ayrımcılık gibi olumsuzluklar onların yaşamlarını zorlaştırmaya devam etmektedir. Bununla birlikte her zorluk karşısında kadınlar direncini, dayanışmasını ve gücünü ortaya koyarak toplumsal değişim için mücadele etmektedir. Bu video sadece kadınların karşılaştığı olumsuzlukları göstermekle kalmıyor, aynı zamanda onların bu zorlukları aşmak için gösterdikleri güçlü dayanışmayı ve direnci de vurguluyor. Kadınların yaşadığı şiddet, afetler ve trafik kazaları gibi tehlikelerle baş edebilmek için toplumsal farkındalığın önemini ele alıyoruz. Amaç, kadınların güçlerini fark etmeleri ve toplumsal değişimi birlikte yaratmaları için cesaretlendirmektir. Kadınların gücü yalnızca mücadelelerinde değil, birbirlerine olan desteklerinde de ortaya çıkar. Birbirine sahip çıkan, el birliğiyle mücadele eden kadınlar, toplumsal farkındalık yaratmak için en güçlü araçlardır. Bu video, kadınların bir araya gelerek nasıl daha güvenli, adil ve eşitlikçi bir toplum yaratabileceğimizi gösteriyor. Kadınların sesi, gücü ve direnci her geçen gün daha fazla duyulmalı, daha fazla takdir edilmeli ve daha fazla desteklenmelidir. Toplumsal değişimin en güçlü gücü, birlikte harekete geçmekten gelir.